Herkese merhaba arkadaşlar. Hadsiz Aziz bugün Yaman'a bir ders vermeye ve tedavi etmeye karar verdi. Ama Yaman Kırımlı Aziz'i babasının mezarına götürerek resmen Aziz'e şifa oldu. Aziz Yaman'a hesap sormak için bir de karşısına çıktı. İlk yumruk atan ve silah çeken Aziz oldu. Bir kedinin bir aslana kafa tuttuğunu da gördük sonunda. Yaman'ın yüzünde çizik yok ama Aziz'in yüzü çarşamba pazarına dönmüş. Bence Yaman hızını hiç kesmesin. Yaman Aziz'den sonra İdris'e de bir ders versin. Emanet dizisinde İdris gibi kötü bir karakter görmek istemiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Sizlere daha önce Aziz ve Yaman'ın kavga ederken birbirlerini suçlayacağını söylemiştim. Anlaşılan bu konuşmalar sayesinde Aziz ve Yaman'ın kafasında soru işaretleri oluşacak. Her ikisi de bu işi araştırmaya karar verecek. İblis İdris'in etekleri tutuştu. İdris yaptıklarının yakında ortaya çıkacağını anlayacak. İdris yeni bir olay çıkararak Aziz ve Yaman'ın dikkatini bir başkasına çevirmek isteyebilir. Yaman Seher'e bir hediye verdi. Seher de çok mutlu oldu. Bu hediye boşuna verilmedi arkadaşlar. Daha önce Yaman, Seher'in izini bulmak için kolyesini, daha sonra şalını bulmuştu. Bu da bana yakında Seher'in başına kötü bir şey geleceğini düşündürdü. Yaman Seher'i ararken Seher'e verdiği bu hediyeyi bulabilir. Emanet dizisinde mutluluklar her zaman kısa sürmüştür. Yine aynı şey yaşanacak. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirterek bana destek olmayı unutmayın lütfen.